Merhabalar, Elif'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere kendi ellerinizle kolayca yapabileceğiniz mis gibi limon kokusu ve aromasıyla ev yapımı limonata tarifimi paylaşmak istiyorum. Öncelikle derince bir kabın içerisine 2,5 su bardağı şekeri alalım. Üzerine rendenin ince tarafı ile 2-3 adet limonun sadece sarı kısımlarını rendeleyelim. Daha sonra iyice elimizle ovalayalım. Bakın videoda da gördüğünüz gibi şeker sapsarı oldu. Limon mis gibi kokusunu, aromasını şekere verdi. Limonatanın en önemli püf noktalarından biri şeker ve limon kabuğunu güzelce ovalamamız gerekli. Daha sonra üzerine 2-3 su bardağı kadar sıcak su ekleyelim. Çırpıcı ile karıştıralım. Sıcak su eklememizin nedeni şeker çok daha kolay eriyecek bu şekilde. Bakın gördüğünüz gibi. Üzerine 8 adet taze sıkılmış limon suyu ekledim ben. Daha sonra 2-3 litre kadar soğuk su ekliyorum. Bu aşamada limonatamızın tadına bakarak şekerli veya daha ekşi nasıl seviyorsanız o şekilde kıvamını ayarlayabilirsiniz. Daha su ekleyebilirsiniz veya limon suyu ekleyebilirsiniz. Kabımızın kapağını kapatıyorum. 2-3 saat kadar buzdolabına kaldırıyorum. Limonumuz güzelce aromasını bıraksın, mis gibi kokusunu bıraksın diye hem de soğumaya bırakalım buzdolabında. Daha sonra ince bir süzgeçle, tel süzgeçle olabilir, limonatamızı süzdürelim. Ve mis gibi limonatamız servis için hazır, buz gibi soğuk olarak servis edebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.